Ne yapıyorsun lan sen orada? Ne yapıyorsun?
Ne dedi?
Ne yapıyorsun?
Dedi demiyorum.
Bıcı bıcı mı yapıyorsun?
Evet.
Yap bakayım.
Tabii bak. Evet.
Ne yapıyorsun öyle? Eymen ben gidiyorum.
Ne?
Ben gidiyorum.
Yok.
Niye?
Ben var diyorum.
Sen gelmiyor musun?
Ben diyorum.
Ne yapıyorsun orada?
Ben diyorum. Ben diyorum.
Sen de mi geliyorsun?
Evet.
Daha bıcı bıcı yapmıyor mu?
Evet.
Aferin sana.